Yaşları geride bırakınca mal mülk edinme, çok para kazanma derdi de artıyor. Malı olmasa da o da ayrı bir dert oluyor. Yani para ve mülkiyet edinmenin sağlıklı bir insan hayatında sınırı var mı?
İnsanın normal bir hayatı, ailesinden alıştığı bir hayat standartı o kişi için normal bir hayat oluyor. O normal hayat dahilinde ihtiyacına göre yaşaması normal. Eksik hissetmiyor kendisini. Hem alışıldığı bir şekilde yaşıyor, hayatına devam ediyor. Ne kadar çok mal edinmeye çalışırsam zaten adamın başına iş oluyor. Minimalist bir hayata doğru insanoğlu geçiyor yavaş yavaş. İnsanlar eskisi kadar öyle arzulu değiller. Para, şan, şöhret derdi olan ama zamanla onlar da azalacak. İnsanoğlu sıkılacak bunların hepsinden. Hiçbir şeyin peşinde koşmaya değmediğinin hissiyatına gelecek yavaş yavaş. Gençlerde görüyoruz. Öyle bir arzuları yok, ilhamları yok, bir şeyin peşinde koşma istekleri yok.